Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı krem puding yapıyoruz. Bunun için malzemelerim: 1 litre sütüm var tenceremde. Bir bardaktan bir parmak az unum var. Bir parmaktan az yine şekerim olacak. Bir paket kremam var. Bir şekerli vanilim var. 100 gram kadar bitter çikolatam var. Öncelikle ben sütün altını açıyorum. Sütüm bu tarafta ısınırken sütten bir bardak süt alacağım. Çırpma kaseme. Diğer kalan süt ısınmaya devam edecek. Bir bardaktan az unumu ilave ediyorum. Üzerine yine bir parmaktan az şeker ilave ediyorum. Bunu bu şekilde çok güzel topak kalmayana kadar karıştıracağım. Şu şekilde karışımı karıştırdım. Şu anda tenceremdeki süt de ısındı biraz. Karışımımı süte ilave ediyorum karıştırarak. Bu esnada 100 gram bitter çikolatamı da ilave ediyorum. Hepsini birlikte pişireceğim. Pudingim koyulaşmaya başladı. Altına en kısa getiriyorum. Karıştırmayı hiç bırakmadan pişiriyorum. Pudingim kaynamaya başladı. Şöyle bir dakika kadar kaynatacağım. Sonra altını kapatıp kremayı ve vanilyayı ilave edeceğim. Pudingim pişti. Şimdi üzerine 200 mililitre süt kreması ilave ediyorum. Ocağın altını kapattım. Bu kremanın pişmesine gerek yok. Siz daha çikolatalı bir tat için daha fazla çikolata kullanabilirsiniz. Vanilyamı da ilave ettim. Şu an pudingim hazır. Ben şöyle karıştırarak ocağın altını kapattım. Karıştırarak soğutmaya çalışıyorum. Normalde bunu mikserle çırpmak gerekiyor. Siz evde mikserle çırpabilirsiniz. 5 dakika mikserle pudingimizi çırpıyoruz. Yumuşacık çikolatalı bir pudingimiz olacak.
Pudingim hazır. Şimdi kaselere dökeceğim. Ben kaselerin arasına biraz da kalmış kek parçaları koymak istiyorum. O şekilde yapacağım bugün. Siz isterseniz kekli, isterseniz normal sade yiyebilirsiniz. Krem pudinglerimi paylaştırdım. Üzerine Hindistan cevizi, çikolata, Antep fıstığı, neyle isterseniz süsleyebilirsiniz. Çok lezzetli, yumuş yumuş bir puding. Yapan herkese afiyet olsun.